Herhangi bir şey olursa, e, levyelerde bir sertlik olursa e, bu filtreyi değiştirebilirsiniz. Bu gördüğünüz filtre pilot filtresi. E, bu levyedeki kontrolleri şey yapıyor. sekiz on iki hareketi kontrol ediyor arkadaşlar. Bu on iki hareketi kontrol eden sistem şurada. Bundan geçiyor bu yağ. Pilot filtresi. Arkadaşlar bu pilot, pilot filtresini değiştirmeniz gerekiyor. Eskisi burada. Söktüm. Ve yenisini yerine takıyorum. Şöyle oturtuyorsunuz abi. Bu şekilde oturttuktan sonra bu kabı var bu şekilde. Görüyorsunuz. Bunu da bu şekilde geçiriyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ve sıkıyorsunuz. Levyedeki sertlikleri, ondan sonra levyedeki sertlikler olur. Veyahut da levyede böyle kaç kurt, kart, kurt eder. Bu tip e, şeylerden sizi şey yapacaktır. Yani seslerden de kurtulursunuz arkadaşlar. Ondan sonra levyenin kaldırma hareketlerinde şunlarda bunlarda bayağı bir fark olur. Evet arkadaşlar, pilot filtresini değiştirdik. Hidrolik sistemi gördüğünüz gibi şu şekilde filtre attık. Ve şu anda yirmi dört anahtar tutuyor arkadaşlar bunu. Ve sıkıyoruz. Pilot filtremiz bayağı bir basınçlı burası. Sıktık. Kontrol edeceğiz. Kaçak var mı? Herhangi bir sızdırma şu bu var mı? Bu tip kontrollerimizi yaptıktan sonra makinemizi çalıştıracağız. Nasıl tutulması gerekiyor? Suyla yıkayacağız daha sonra tabi. Şu anda anahtarımızı tutturduk. Ve sıktık.
Şu şekilde kontrolümüzü yaptık. Tamamdır. Arkadaşlar, pilot filtresi değişimini yaptık. O görmüş olduğunuz filtre de şişmiş gördüğünüz gibi. Alt kısmı bayağı bir şişmiş yani. Özelliğini kaybetmiş. Her yağ değişimlerinde veyahut da iki yağ değişimlerinde bir değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz pilot filtresi.